beş Haziran iki bin on beşte gerçekten batıdan tut bütün Türkiye'nin her yerinde bir barış gibi bir demokrasi özlemiyle millet sandık başlarına gitmeye hazırlanmıştı. Ama beş Haziran'a gelince son final mitingi Amed'de olduğu için yani o gün aslında birçok tedirginlik vardı üzerimde. Ben İzmir'deydim. Seçim bürosu vardı bizde. Bir arkadaşa yardım ettim. Çayları dağıttım. İş yerine geçtim. İçe, elim iş tutmuyordu yani. Öyle sıkıntı vardı üzerimde. Tam işte çayları dağıttım. Arkadaş telefonla görüşüyordu. Amed meydanında dedi mitinginde bomba patlamış, iki kişi ölmüş. Şükür deyip böyle sanki hiç Ahmetli değilim, hiçbir kimsem yok Ahmet'te. Ne bileyim yani insan bir şey sorar icabında öyle hafıza olduğu gibi gitti yani. Ta ki gece saat on bir buçuk rahmetlinin ufağı aradı. Necati'yi sordu benden. Ben de Necati senin yanında, ben nasıl oluyor? Tamam deyip kapattıktan sonra ben artık anladım bir şeyler olduğunu. Ben de aradım. Kimi aradıysam hep meşgul çalıyordu. En son bir arkadaşı aradım. Dedim böyle bir durum var. Necati yok ortada. Ben dedi çıkıyorum bakmaya, haber veririm. Bütün akrabalar, kardeşlerim hepsi çıkmış arıyorlar. Ama o esnada Diyarbakır kodundan polis memuru aradı. Diyarbakır numarasıyla. Hastaneye kadar gelebilir misiniz? Dedim ben İzmir'deyim, gelemem. Başın sağ olsun dedikten sonra artık yumdum gözümü, açtım ağzımı. Ağzıma ne geldiyse o günkü hükümete, şeye hepsine sayılaştırdım. E, telefonu kapatmadan önce nerede dedim? Eski Numune Hastanesi'nde dedi, oraya gel. Kapattım telefonu, aradım, dedim gidin falan yerdedir. Ancak sabahı uçakla gelebildik tabii. Yani e, o zamana kadar biliyorduk. Yani mesela feodal bir yapı vardı bölgemizde özellikle. İşte seçim öncesi muhtarlık için, belediye başkanlığı adayları için olsun bazı ufak tefek vukuatlar oluyordu ama öylesine bir vukuat e, olacağını kimse hiç akıl erdiremiyordu. Tabii ki artık geldik defnine yaptıktan sonra yani şöyle bir bir altmış boyunda elli beş altmış kilo bir insanın vücudunda dört yüz seksen beş tane bilye çıkması yani mucize bir şeydir. Ki e, taziyeye gelen öyle kulak misafiri olduğum, aralarında konuştuklarını duyduğum, işte o insan orada olmasaydı belki daha otuz kırk kişi ölebilirdi. E, şimdi dört yüz seksen beş e, mermiyi düşün yani. O alana yayılmış olmuş olsaydı demek ki ondan daha büyük bir katliam olabilirdi. Katliam sonrasından geçen bir süre mahkeme süreci vardı. Mahkeme sürecinde yine yalnız kaldık.
Yani orada e, hukuki süreç olarak yani bizim avukatların sunduğu belge bilgileri ve e, araştırmalarına rağmen verdikleri mutalalarda hiçbiri e, kabul edilmedi zaten. E, üç tane, dört tane ne bileyim faili Orhan göndermedi, ne zıkkımdı. Onun yanında e, asıl bu işin kontrolünü, yönetimini yapan e, emniyet teşkilatıydı. Yani başka bir e, IŞİD'le emniyetin, MİT'in beraber olduğu bir eylemdi bu. Yani bu katliamı onların üzerinde İlhami Balı Ankara'da MİT'le aynı otelde görüştükleri belgelendi, resimleri sunuldu mahkemeye ama hiçbir netice alınmadı. Sonuçta dört kişi vardı. O dört kişi üzerinde dörder kez ağırlaştırılmış bir müebbet hapis verdiler. Öylece kapattılar. Yani asıl failleri, asıl şeyleri yine dışarıda zaten. Bugün on iki Eylül'den tut hatta yetmiş iki idamlarından tut şimdiye kadarki süreçlerde hiçbir olayın faili bulunmadı açık açık yani. Bugüne kadar öyle gördük. Hep faili, faili belli ama faili meçhule yazılan bir tarih var. E bu tarihi artık değiştirmek için bir mücadele verildi. O mücadelenin asıl önderleri olan kişiler, yani onu bugün bedel ödeyen kişiler nasıl ki sahiplenmediyse beş Haziran'da, yirmi Temmuz'da, on Ekim'de öylece karanlıkta kaldı ve sahiplenen bir toplum çıkmadı. Acı hiçbir zaman dinmiyor. O gün nasıldıysa bugün aynen bende devam ediyor. Bende e, bazı hisler her rüyamda gördüğümde rahmetliyi illa bir sorunla karşılaşıyordum. Ki yani e, bilmiyorum yani böyle en son işte nasıl diyeyim yani sanki beni bir şeye itiyor. Üzüleceğim belli olan şeylerde bana bir rehberlik yapıyor halinde. E, acı bitmez yani o, o geride dört çocuk kaldı. Kürt tarafı olarak mesela her türlü riskine rağmen herkes elini taşın altına koyu, koymuştu. Olmasını istiyordu, bekliyordu ama olmadı. Olmadığı gibi o günkü e, işte barışın e, aracıları diyelim hepsi içeride. Bugünkü sürece baktığın zaman evet herkesin ummadığı, beklemediği bir kişinin bunu beceremeyecek hesabından gittiler ve bu onlara karşı boşa çıktı. Önderlik ne söylediyse örgüt yapısal olarak, örgütsel olarak her şey ne dediyse onu yaptı. Ama şu anda bir yasa sundular şeye, meclise. O yasada hiçbir barışla ilgili hiçbir madde yok. P K K'den ya da önderlikten taraf bir e, bozulma söz konusu değil. Zaten ne gerekiyorsa onlar üstlerine düşeni yaptılar. Ama hükümet olarak hiçbir adım daha belli değil, atıldığı yoktur yani. Ne bileyim, unutkanlık mı desem artık, vurdum duymazlık mı olsa, Vedat Aydın'ın katledilişinde kitlenin yürüyüşü ve kitlenin taranmasından tut, Roboski katliamından, Uğur Kaymaz'ın gün ortasında babasıyla beraber şehit edilmesinden, Ceylan, Ceylan Onkol'un havan toplarıyla katledilmesinden tut. Bunlar hep bir tepki görmedi toplumda galiba. Onun için de hükümet ya da provokatörleri daha rahat hareket ediyorlar ve daha da katliamları sürdürüyorlar. Ama inşallah bundan sonra öyle bir olgu olmaz. Yani biz zaten o zaman da biz söyledik. Yani bunun arkasını e, nereye giderse gitsin, ben dedim bu davanın arkasındayım. Yani ya beni götüreceklerse de dedim sıkıntı yok. Ben bu davayı bırakmam. Yani şu anda istinaftaydı dava ama işte önemli olan gerçek faillere ulaşmak, o da maalesef mümkün görünmüyor. Eğer gerçekten bir barış süreci olacaksa Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümeti bugün oturup bu halktan bir özür dilemesi lazım. Bir. İkincisi, bu faili meçhuller nerede, nasıl oldu, hepsinin failleri belli aslında. Kendi itiraf ettikleri var insanların. Bunların bir açığa çıkarması lazım ki bilelim ki tamam artık yani gerçekten bir barış, gerçekten bir kardeşlik, gerçekten bir hak, hukuk, adaleti olacak.